Bu adam tek seferde neredeyse bir ülkeyi doyuracak kadar yemek yedi. Küçük insanların ona gösterdiği iyiliğe karşılık onlar için çalışmaya başladı. Sadece iki dakika içinde geniş toprakları temizledi, hiç zorlanmadan tonlarca balık yakaladı ve hepsini küçük insanlara dağıttı. Küçük insanlar sevinçle bağırıyor, Gulliver'dan kalmasını yalvararak istiyordu. Ama Gulliver'ın aklı hep kayıp olan eşindeydi. Bu yüzden kralın yanına gitti ve bir gemi istemek için ondan yardım talep etti. Kral hemen kabul etti ama bir şartla. Gulliver gemiyi almadan önce düşman ülkenin yenilmesine yardım edecekti. Başka seçeneği yoktu. Kabul etti. Yaklaşık on dakika yüzdükten sonra düşman gemilerini fark etti. Hiç durmadan hepsini sürükleyip götürmeye başladı. Bu haber krala ulaşınca kral öfkeyle askerlerine saldırı emri verdi. Ancak askerler ne kadar saldırırsa saldırsın Gulliver'a zarar veremediler. O ise tek tek tüm düşman gemilerini çekip götürdü. Ülkeye döndüğünde kral Gulliver için özel bir madalya yaptırdı. Bu madalya onun ülkeye resmen kabul edildiğinin simgesiydi. Ama Gulliver gemiyi istediğinde kral fikrini değiştirdi. Gulliver halk arasında çok sevilmişti. Eğer böyle devam ederse hatta yeni kral bile olabilirdi. Bunu önlemek isteyen kral Gulliver'ın idam edilmesini emretti. Tam o sırada saray aniden alev aldı. Kral yanarak ölmenin eşiğine geldi. O kritik anda Gulliver hiç düşünmeden devasa miktarda su içti ve suyu kaleye püskürterek yangını söndürdü. Ama bu iyilik bile kralın kıskançlığını artırdı. Askerlere hemen tekrar idam emri verdi. Gulliver karşı koyabilirdi ama kendisine yapılan iyilikleri unutmadı. Savaşmak yerine gemiye atladı ve küçük insanların ülkesini terk etti. Eşini aramaya devam ederken bu kez tuhaf bir adaya ulaştı. İlk bakışta kendisiyle aynı boyda insanlar gördü. Sevinçle koştu ama bunun insan boyunda iki oyuncak olduğunu fark etti. Tam o anda arkasında dev bir gölge belirdi. Gulliver yavaşça arkasını döndü ve dehşetle şunu gördü. Kendisinin üç katı boyunda bir dev. Bu ülkede Gulliver artık dev değil, küçücük bir insandı. Dev çiftçi onu nadir bir yaratık gibi gördü, kafese koydu ve insanlara göstermek için her yere taşıdı. Gulliver artık bir gezgin değil, bir sirk hayvanıydı.